Uzaktan eğitim yakından takip dediklerinde inanın bu kadarını ben de beklemiyordum. Online eğitimlerde aynen yüz yüze eğitimlerimizde olduğu gibi devam etmekte. Bu konuda Nevşehir'de tek olduğumuzdan eminim. Yönetimden branş öğretmenlerine kadar bizim tüm sorularımızla, tüm sorunlarımızla yakından ilgilenen bir kadromuz var. Özellikle mentor öğretmenlerimiz ki bence çok başlarını ağrıttığımızı düşünüyorum. O kadar yakından ilgileniyorlar ki içim çok rahat. Teşekkürler BAHÇEŞEHİR.
Çocuğumuz en kıymetlimiz. Artık eğitimi için endişelenmiyorum. Çünkü Nevşehir'de BAHÇEŞEHİR Koleji var. Biz de bu ailenin bir parçası olduk. Uzaktan eğitim sürecinde de, online eğitim sürecinde de her zaman yanımızdalar ve çok başarılılar. Öğretmenlerimize, idareci kadromuza ve okulumuza her şey için çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız.
Çocuğum benim en değerli varlığım. İmkanlarım doğrultusunda çocuğuma en iyisini yapmak isterim. Okul seçimi konusunda ise çevre etkisinin, bireysel araştırmaların, nitelikli öğretmenlerin, sosyal imkanlarının, yabancı dil eğitiminin, sorumluluk bilincini kazandırma ve daha birçok şeyi Bahçeşehir Koleji'nde bulabilirdim. O yüzden BAHÇEŞEHİR Koleji diyorum.
Merhabalar BAHÇEŞEHİR Koleji ailesi. Evlerimize kapandığımız bu pandemi döneminde çocuklarımızla online bağlantı kurarak eğitimlerinin devam etmesi için yoğun çaba harcayan öğretmenlerimize, rehberlik servisinin yakın takibine teşekkür ederken, idarecilerimizin de ilgi ve sevgisini hep yanımızda hissettiğimizi belirtmek istiyorum. Okulu aratmamak için gösterdikleri gayret ve çaba takdir edilmelidir. Teşekkür ediyorum. Sağlıkla kalın.
BAHÇEŞEHİR Koleji ailesinin bir ferdi olmaktan dolayı çok mutluyum. Çünkü öğretmenlerimizin çok büyük emekleri var çocuklarımızın üzerinde. Gün boyu sürekli onlarla ilgilenmeye çalışıyorlar. Rehberlik servisi elinden geleni yapıyor. Yine okul idaresi idari anlamda elinden geleni yapıyor. Kısacası Bahçeşehirli olmaktan dolayı çok mutluyum. Teşekkür ederim.
Yüz yüze eğitimin tek alternatif olduğu bu süreçte Nevşehir Bahçeşehir Koleji'nin vermiş olduğu destekten dolayı çok memnunuz. Gerek çocuklarımızın psikolojileri üzerinde, gerekse derslere olan adaptasyonları, yoğun konsantrasyonları ile ilgili hem idari kadronun hem hayatımızı mutluluk aşamasında nasıl kolaylaştıracağımızı bizlere gösteren rehber öğretmenlerimize, hem de tek tek büyük özveriyle çocukları sabırla dinleyip onların huyuna giderek, suyuna giderek, akşam etüt saatleri dahil olmak üzere bütün günlerini bize ayıran, Gecenin geç saatine kadar sorulan bütün soruları sabırla cevaplayan bütün branş öğretmenlerimize sonsuz teşekkürlerimizi iletiyorum. Çocuklarımız dokunamıyor ama hocalarımız ekranlardan onların kalbine, onların hayatına dokunmayı çok iyi başarıyor. Teşekkür ederim BAHÇEŞEHİR Koleji.
Pandemi sürecinden geçmekteyiz. Gerek ülke olarak, dünya olarak alışık olmadığımız bir süreç. Veliler, öğrenciler ve öğretmenler olarak. Bu anlamda BAHÇEŞEHİR Koleji'nin online eğitimler konusunda gerek online eğitimlerin kesintisiz verilmesi, öğrencilerin devamlı katılımlarının sağlanması ve yüz yüze eğitimi aratmaması konusunda Nevşehir'de bir ilke imza attığını düşünüyorum. Çünkü BAHÇEŞEHİR Koleji Nevşehir'de öğrencilerin başarısı anlamda online eğitimlerde gerçekten fark yaratmış durumda. Bu yüzden gerek öğretmenlere, gerek bu başarının, bu sistemin arkasında olan, emeği geçen herkese çok teşekkür etmek istiyorum.
Merhabalar, Nevşehir BAHÇEŞEHİR Koleji Fen Lisesi velisiyim. Pandemi sürecinde gerek online eğitimlerle gerek yüz yüze eğitimlerle çocukları gerçekten sıkı ve istikrarlı, dikkatli ve düzenli bir eğitim ortamında tuttuğunuz için çok teşekkür ediyorum. Gerek okulun idari kadrosunun gösterdiği hassasiyet ve özen, her bir çocuğu kendi çocukları gibi özel olarak korudukları için, rehberlik servisi gün değil ders takibi yaptığı için, hocalarım her gün sanki sınıfta ders anlatıyormuş gibi açık kameralarla sabahtan akşama kadar sabır ve gerçekten büyük bir özveriyle ders anlattığınız için gerçekten çok teşekkür ederim. Bir veli olarak kendimi çok şanslı ve gerçekten de bu krizin olduğu günlerde kârda ve fırsatta sayıyorum. Eğitim okulda ya da evde hiç fark etmez, hiç kesintisiz devam etti ve biz kendimizi rahat ve güvende hissettik. Bu duyguyu verdiğiniz için, çocuklarımızın gün gün, an be an sanki okuldaymış gibi eğitim almalarını sağladığınız için, bu kadar işinizi severek güzel ve kaliteli yaptığınız için çok teşekkür ediyorum. Nevşehir'deki bütün özel okullardan ve diğer okullardan farklı ve kalitesini Bahçeşehir'in bu şekilde ortaya koyduğunu düşünüyorum. Sağlıklı ve mutlu günlerde yeniden yüz yüze eğitimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.